Sevgili Kerimem. Pek nükteden oldu be. Kerimem. Sen bu mektubu okuduğunda ben çoktan yanında olacağım. Madem yanında olacağım niye yazıyorum, elden verin. Ne o? Ağır mı geldi koşu?
Ya koşu değil de teçhizatlar biraz ağır gelmiş komutanım.
Ya, kolay sandınız değil mi? Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken en iyi olduğum branş teçhizatlı koşuydu. Ne kadar koşturuyorlar sizi?
E, bin altı yüz metre.
Metre. bin altı yüz. O kadar mı? Ben de bir şey sandım. Ben Tuzla Piyade Okulu'ndayken yirmi kilometre koştururlardı bizi. Kilometre.
Oha. Ah, e, aha, e, ama oha yani komutanım ya. Hiç acımaları yokmuş, yazık size ya.
Ee, biz adam gibi eğitim aldık oğlum. Sizin gibi lapacı değildik. Heh. Ahmet Başçavuş nerede?
Son gördüğümde motor kademeye gidiyordu komutanım.
Hı, tamam.
Seyfi!
Allah! Ne arıyorsun burada?
Benim e, belgelerle ilgili bir durum vardı da komutanım.
Tamam, tamam geç, geç. Bir daha da öyle zıt diye karşıma çıkma. Hadi.
Çıkmam komutanım. Ya Seyfi Buru derim. Bir ricam olacaktı senden. Hani ben Niki'ye ulaşamıyorum ya. E, diyorum ki aklıma geldi bir mail atsak ha?
Ya atmasına atalım da bu sabah belediye internetimizi kesti. Maalesef.
Hadi ya. Kötü oldu bu. Ben o arada Kamil'e de mail atarım diyordum. Benim Almanya'daki en yakın arkadaşım. Onun Niki'den haberi vardır.
Ya maalesef sana yardımcı olamam. Ama yardım edebilecek birini tanıyorum. Bizim Fato, ona söyleriz, o hemen halleder.
Vallahi mı?
Tabii oğlum, çok iyi kızdır. Ne istiyorsan hemen yapar.
Ya ben şu Niki'yi bulayım, başka bir şey istemiyorum.
Şş, bak kızı bulduktan sonra başını belaya falan sokmayacaksın ama, değil mi?
Yok be Buru derim. Ben onun başı beladaysa yardımcı olmak için arıyorum onu. Hadi gidip bulalım Fato'yu.
E hadi o zaman.
Nasıl gidiyor?
Hiç iyi değil Suzi, hiç iyi değil.
Ya korkutma beni.
Kızım sen dershaneye gittiğin zamanlarda korkacaktın. Artık çok geç. Ya üniversite sınavı yaklaştı. Yüz soruda yirmi dört doğru, kırk iki yanlış ve diğerleri de zaten boş.
Tüh ya! Salladıklarımın hepsi yanlış çıkmış. Nasıl deneme testi bu ya? İnsan